Sanıyor musunuz ki insanları incitenler, insanların onur ve iffetiyle alay edenler, iffet ve onurlarıyla oynanmayacak? Sanıyor musunuz ki Allah gafildir olanlardan? Hayır, hayır, hayır. Bin kez yemin olsun ki Allah gafil değildir. Allah zamanını beklemekte. Allah hiç unutmaz ama mühlet verir. Ve zamanı gelince öyle bir yakalar ki perçemlerinden hiç kimse kurtula, kurtaramaz onları. Bütün dünyayı feda etseler, fidye verseler bakılmayacak suratlarına. Denecek ki onlar siz kirlettiniz, kirleneceksiniz. Siz incittiniz o gün, bugün incineceksiniz. Mahşer alemine kalktığımızda hep beraber bütün bunları göreceğiz. Hesapların görücüsü olan Allah, hiç unutmayın mazlumun yanındadır o. Mutlak manada hesabı çetin görecektir.